Yangın şu anda şu civarlarda da devam ediyor Sayın.
En son aldığımız.
Başkanım, şu an bizim burada büyükşehir olarak otuza yakın aracımız var. Yani yangına müdahale edebilecek nitelikteki her şeyi şehri de zarar altına sokmadan buraya gönderdik.
Rüzgar yön değiştirmiyor. Güneybatıya doğru esiyor. Bu şu anda yukarılara, buralara müdahale ediyoruz.
Peki sen onun oradan geç, geçmesini mi engelliyorsun diğer tarafa?
Bu tarafa geçmesini engelliyoruz.
Şurayı keseceğiz.
Tabii şu, şu istikameti böyle tamamen kesmemiz lazım bizim.
Ha, orayı kestik mi peki şimdi?
Evet. Ee, işte Çakırdere'de yoğun duman var şu anda giremediğimiz.
Ee, orayı kesersek zamanımız var en azından sabaha kadar.
Bugün saat öğleden sonra dört sularında bölgemizde bir yangın başladı. Şu an itibariyle yaklaşık dört yüz dört yüz elli hektarlık bir alanda yangın etkili devam ediyor. Arkadaşlarımız da bütün imkanlarla yangına müdahale ediyorlar. Yaklaşık otuz sekiz arazözümüz ve çok sayıda da inşaat firmalarımıza ait, belediyelerimize ait itfaiye araçlarıyla beraber bölgede müdahale ediyoruz. Gündüz e, hava araçlarımız da müdahaleye katılmıştı. Risk altında olan yerleri de boşaltıyoruz. Vatandaşlarımızın can emniyetini önceliyoruz. on sekiz ev şu ana kadar boşaltıldı. üç tane ev yandı ama herhangi bir can kaybımız ve yaralanmamız yok. Risk olan bölge olursa tekrar yangının seyrine göre biz tedbirlerimizi aldık. Onlara da gerekli boşaltmaları yaparız. Hepimiz, herkesi misafir ederiz yani.
Yardımcı oldular bizlere. Biz de oraya şey yaptık.
Büyükşehirimizde olsun hepimiz yani bu konuda destek oluruz.
Her şeyimiz açık, hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Buradakiler de taşındı değil mi? Herkes şuradakiler atı nereye gittiler?
Evet evet tabii. Aynen. Aynen. Herkes Ilıca'ya gitti.
Ilıca'ya mı gittiler? Hayvanlar mayvanlar var mıydı?
Onlar taşıdılar. Hep taşıdı, evet.
Taşıdılar. Vatandaşın bizden istediği bir şey var mı?
Aradılar zaten, ben gereken sağ olsunlar.
Biz gereğini yaparız inşallah.